İnanlılar topluluğuna, yani kiliseye, Grekçesi karizma olan ruhsal armağanlar verilmiştir. Kutsal Ruhun kiliseyi geliştirmek için verdiği özel armağanlar İncil'in değişik ayetlerinde geçmektedir. Armağanlar etki ve çeşit açısından farklıdırlar. Ruhun armağanları üç kategoride toplanabilir. Bir, bütün inanlıların sahip olması gereken armağanlar ki buna iman armağanını örnek verebiliriz. İki, ruhun dinamik armağanları ki buna hastaları iyileştirme, mucizeler ve dillerle konuşma armağanlarını örnek verebiliriz. Üç, ruhun işlevsel armağanları ki bunlara da elçilik, peygamberlik, müjdecilik, önderlik, öğüt verme, gözetme, merhamet, bilgelik sözü, bilgi sözü gibi armağanlar örnek verilebilir. Ruhsal armağanlar inanlılara kiliseyi geliştirmeleri, Mesih'e tanıklık etmeleri ve herkese ışık olmaları için verilmiştir. Armağanları olan kişileri yüceltmek ve onları övmek doğru değildir. Ruhun armağanlarının amacı kilisenin onlardan yararlanması, kilisenin büyümesi ve dünyaya tanıklıktır.